Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beş taşı oynayacağız. Oynamayacağız daha doğrusu, size tanıtacağım. Böyle bir kutusu var. Sırasını da soracağım size video sonu, yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sırasını unutmayın. Lazım olacak size. Bilene, bilenlere yorumuna kalp atacağım beyler. Şimdi burada size şimdi göstereceğim. Düşmezlerse göreceksiniz. Evet. Tam gösteriyor şu an. Evet. Böyle bir sırası var. Şimdi ne düşündüğümü soruyor, soruyor olanlar için söyleyeyim. Mavinin çok kaliteli bir anı var. Ama çok güzeller. Ama fırlatıp işte şurada durma olayı hiçbirinde geçerli değil. Hiçbirinde. Eliniz küçükse falan oynanmaz da benim elim küçük tabii. Buraya sığmaz. Kimse buraya dolduramıyor. Bunları da düşüyor. Böyle atıp buraya doldurma şansınız bile yok. Beyler bekleyin. Bekleyin, bir şey düştü. Nerede lan? Bir yere gitti. Buradan düştüğünü düşünseniz arkadaşlar. Vallahi şunları bir koyalım, bekleyin. Arkadaşlar tarihsiz olay yaşanıyor. İki dakika durduruyorum. Geldim, buldum şimdi yeşili. Tarihsiz bir olay yaşandı. Çok özür diliyorum. Ee, şimdi mavi güzel ama tadı çok kötü. Zaten mavi yani bu biraz da şeyden bahsedeceğim, Squid Game'den. Bu mu, mu, zaten şey bunların kazandığı para birimi V I P'ler ama üçüncü bölüm yani ikinci sezonda fark ettiğim bir şey var. Hiç V I P'leri göremiyoruz. V I P'ler yok mu acaba o, o sezonda? O sezon hiç V I P falan göremedik. Burada tabi e, bir de oyunun neden değiştiğini söyleyeyim. Herkes biliyor da ben gene söyleyeyim. Şimdi Fro, bizim Gihun her şeyi söylediği için şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık dediğinde öleceğini falan söyledi. Şimdi ikinci oyunda da öyle söyleseydi herkes geçerdi, para birimi falan herkes kazanırdı. Ama ama işte orada durun kardeş. Orada oyunu değiştirdi. Yaşlı amca bizim Gihun'a sövdü. Sonra geldi kardeş bizim frontman abi oyundaydı zaten. İşte kızdı falan, takım oldu bunlar şimdi. Bizim Hamilişko'yu da şey sandı işte. Karısı sandı ama karısı ölmüştü. O yüzden hiç gerek yok. Ee, biz onlar beş kişi olmuş normalde ama bir kişi, o yabancı kişiyi çıkardılar ve Hamilişko'yu aldılar bilerek. Ka- ka- kadını sandı. Yani karısı sandı.
Ama değildi. Bir de bilerek bilerek kurtardı e, o Gihun'un arkadaşını. Çünkü sona kadar onu kurtarıp sonda kendi gözleri önünde öldürmek için bunu yaptı. Adamı boğazından öldürdü zaten. Kaybetse de o vurulmayacak. Şey vurulacak zaten. Kaybetse de o vurulmayacak. Gihun'un arkadaşı vurulacak. Ne alaka şimdi? Neyse şimdi bunlara geçelim. Bu da kırmızı aynısı. Kare çok en sevdiğim bu çünkü. Hatırlatma yapayım bir tane. Bu ortada duruyor. Yani en büyükleri ben ortaya koyuyorum. Üçgenin bir olayı yok yani, sadece asker boyutunda. Kareler en güçlüsü. İşte bunların hepsi konuşmayı bu yapıyor da ben anlamıyorum kardeşim. O kare birinci sezonda da vardı ama şimdi öldü. Bir daha kare yerine kim konuşacak peki? Bir de bunu fark etmeyenler için söyleyeyim, ilk sezonda e, dövüşme dövüşme şeyinin oraya çiz, e, şey, bir şey çizmişler ama normalde yeşil ışık kırmızı ışık oynandığı oynandığı yerde oynuyorlar o savaş oyununun sondaki. O yüzden bunu fark etmeyenler için söyledim. Ortaya da şunu şöyle koyalım. Zaten bu ikisi zaten böyle sarıydı. Böyle bir şey tanıtacak bir şey yok. Fırlatıp tutması çok zor. Bu videoda yapamam. Onu kralı çağırırım. Kralı var bende çünkü. Ama şu an dışarıda geziyor bizim kralımız. Bu evde yaşıyor hatta. Bu oyunun kralı. Kralı değil de yani. Dört tane tutabiliyor tam. Birer birer de atıp dört tane tutabiliyor elinde. Beşi yapamıyor. Beşte zorlanıyor. Hatta ben bir ara atmıştım. Hepsini tuttum. Elimde böyle tuttum hepsini atıp. Videoda videoda değildim o zaman da. Böyle tutmuştum. Hepsi elimdeydi. Böyle hepsi elimdeydi. Neyse. Biraz daha Squid Game'den bahsedelim. Zaten taşlardan bahsettik. Squid Game'den baş bahsedelim. Bir dahaki videoda ne olduğunu söyleyeceğim. Orada bir, birkaç tane şeyim var benim. E, maskem var, onları tanıtacağım işte. İki tane kare var ama bir tane kare tanıtmayı düşünüyorum. İki tane kare maskesi var çünkü. Evet. Squid Game'de şöyle bir şey var. Neden film devam etti? Çünkü oyun bitmişti neredeyse. Herkes kırmızıya bastı. Yaşlı dede bile kırmızıya bastı. Oyun bitti ama ama attılar sonra. Sadece iki kişi mi attılar? Sadece arabaya iki kişi alıp öyle yolun ortasına atıyorlar mı? Böyle bir şey yok Squid Game'de. Biteceğini böyle beklemezdim ama sonra gene oyunları gene bir de geldi o işte bizim yakışıklı Sigma Boy böyle yapan adam geldi.
O adam geldi işte galiba gene davet etti onları çünkü ben o tam birinci sezonu izlemedim. Ben sadece ikinci sezonu izledim. Gene geldi galiba davetiye attı onları. Çünkü yani bir daha oyun başlıyordu. Ben öyle biliyorum. Şeker oyunu o zaman ne zaman, ne zaman oynadılar? Yeşil ışıktan sonra bitti oyun zaten. Bitirdiler X'e basarak. Kesinlikle biri gene almıştır o, o oyuna. Ama bir tane video var çok komik, Squid Game. A- ama şey, bu adam başka bir adamın seslendirdiği bir Squid Game. Kendi Türkçe seslendirme yapmış. Oğlum adam kız gibi konuşuyor. Erkek adam erkek adammış. Adam bizim Squid Game kara askeri de diyor ki kar, karı konuştu sandım Allah'ım erkekmiş ya diyor. Ama doğru aslında, bayıltmalar ne böyle, hava hava mı atıyoruz erkeklere kardeşim? Öyle şey mi olur? Ben benim en istediğim olmak istediğim karakter bu kare. Kara olmak isterim ya. Kara çok iyi de sadece iki tane birleşiyor. Tamam. Tamam. Ee, bir de kutusu çok güzel. Bir de davetiye kartları da var. O, onların içinden çıkan o şey. Neyse söylemeyeyim işte. Onu sonra söylerim. Kartlar nereden çıktığını bir sonraki videoda söyleyeceğim. Ee, e, mesela yuvarlakta hiç bu yaramıyor yani. Kendim sana söyledim. Hiçbir şeye yaramıyorlar çünkü sadece ölüleri taşıyorlar ve yakıyorlar. Bu kadar. Neden? Çünkü yakıyorlar. Ya yakıyorlar veya içinde öldürüyorlar. Çünkü bazıları ölmüyor. İçinde öldürebiliyorlar tabutu. Ama bazen de e, tabut e, sıktığında da ölmeyenler be. Bir kere sıkıyorlar ölmüyor. Tabutta sıkıyorlar ölmüyor. O zaman yakıyorlar gidiyor. Ben ters koymuşum ya. E şimdi bir de şunun şunun içindeki şunları şunlar şunların şeyini yazın ha. Yazın şunları. Yazın. Yoruma yazın şimdiden. Bunların yerini. Üç rengini söylemenize gerek yok. İsterseniz rengini söyleyin. İsterseniz rengini söyleyin bence. Çünkü iki tane var ya bu üçgenden ve yuvarlaktan. Ka- kare bir tek bir tane var onda. Çünkü burada beş tane olması gerektiği için, yani üç tane şeklimiz olduğu için, bir iki üç tane şeklimiz olduğu için iki tane yapmışlar yuvarlak ve üçgenden. Karede bir tane var. Çünkü beş tane oluyor toplam. Mister Beast, lütfen buraya telif atma çünkü ben söylemek istiyorum. Mister Beast six A L söyleyemedim bile. Lütfen Mister Beast abi lütfen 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 telif atma. Söylemek istiyorum şarkını ya. Eğlenceli geliyor Mister Beast'in şarkısını söylemek. Masaya çıkarım vallahi arkadaşlar.
Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Squid Game hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Evet, bir de şu bizim üçgen abi, bizim e, üçgen midir o erkek adam bacağından vurdu bilerek galiba. Bacağından vurduğu için sonra bizim Gihun'la o G abla işte tutmaya gittiler onu, tuttular ananın avradını. Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey yaşandı, bekle. Böyle bir şey oldu az önce, altıma sıçtım ya. Neyse. Şey işte erkek adam bilerek bacağından vuruyor, sonra e, Gihun ve G abla gidiyor oraya. Onları kurtardı ama sonra bizim kız böyle nişan alıyor. Headshot diye bir koyuyor. Adamın kanı çıkmıyor. Kan satma olayı var ya. O kan satma olayında o adamın kanı çıkmıyor çünkü iki kere vurulmuş adam. Bu kadarcık mı ne kan çıkıyor? Normalde bu kadar çıkması lazım ama kan bu kadar çıkıyor çünkü adam hem headshot yedi hem bacaktan yedi. O yüzden e, çok kan çıkmıyor ama öbürlerin yani tek kan çıkaracak adamı olarak o bacağından ve headshot atılan ad- adamdan adamı mı seçmek zorundaydınız kardeşim? Zorunda değildiniz. Bu bu hiç gerekli değildi yani. Ben ya yandan da tadilat şey gözüküyor. Bakıyorum. Orada tadilat yapıyorlar evet. Bir yerde o yüzden sesler çok özür diliyorum. Özür diliyorum. Ee, bir de şöyle burada bir şey var bak. Burada bir şey var. Biliyorum. Neyse. Orada mı acaba? Tam üstümde de olabilir. Havayı açtığımızı düşünsene. Neyse. Orada kur işte ondan kan çıkmıyor. İlla ki onu seçmek zorunda mıydınız kan çık kan bulacak adam için? Başka adamlar sadece bacağından vurulduğu üstünden headshot attı. Hatta headshot atıldı. Onlardan daha çok kan çıkardı oğlum. Lan duman girdi içeri. Selam duman. Ben buradan videoyu kapatıyorum. Durduracağım yani. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum yani. Arkadaşlar duman içeride vallahi bir şey yapıyor.